Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Altcoin'lerdeki son durumları birlikte değerlendirmeye çalışacağız. İlk olarak Bitcoin tarafına geçtiğimizde Bitcoin'de dün seksen iki bin dolar seviyelerine kadar bir hareketlilik yaşanmıştı. Amerika tarafında enflasyon rakamları açıklandı ve enflasyon rakamlarının beklentinin altında gelmesiyle birlikte aslında çok büyük bir tepki yaşanmadı. Bunun sebebi de beklentinin biraz fazla altında açıklanması ve bu hem elbette piyasalar adına faizlerin ineceğine dair önemli bir etkiydi. Enflasyonun çok aşağıda açıklanması ama aynı zamanda bir resesyonu da e, tetikleyebileceği için burada piyasalar buna çok büyük bir tepki vermedi. Ta ki A B D piyasalarında yeniden düşüş yaşanana kadar A B D piyasalarında bir geri çekilme yaşanması ile birlikte Bitcoin de buna tepki verdi ve Bitcoin'in bu düşüşüyle birlikte altcoin'lerin de pek çoğunda yine geri çekilmeler yaşandı. Ee, sabah saatlerine doğru yeniden Bitcoin tarafında bir yükseliş ivmesi oluştu ve seksen bir bin dolar seviyesine kadar yeniden yükseldiğini görüyoruz. Hacme baktığımızda hacimde yüzde kırk ikilik bir düşüş var. Aynı zamanda genel markette de yüzde otuz yedi seviyelerinde bir hacim kaybı söz konusu. Şöyle altcoin'lere baktığımızda Ethereum özellikle burada büyük bir tepki vermiş Bitcoin'in düşüşüne yüzde dört seviyelerinde. X R P sıfır yirmi iki biraz daha güçlü kalabilmiş. Yine B N B de güçlü kalanlardan. Solana sıfır otuz iki artış, Dogecoin sıfır on artış. E, A D A Cardano yüzde bir seviyelerinde yükselmiş. T R X de yine yüzde üç seviyelerinde düşmüş durumda. E, genel olarak baktığımızda Bitcoin'in düşüşü altcoin'leri de biraz etkilemiş ama özellikle Ethereum'un burada fazla etkilendiğini söyleyebiliriz. Şimdi dün veriler nasıl açıklandı? Biraz bunlara da bakalım isterseniz. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları tam beklenti dahilinde açıklandı. Tüketici fiyat endeksi yani enflasyon rakamlarına baktığımızda Mart ayı için eksi sıfır nokta bir seviyelerinde, eksi seviyelerde bir enflasyon rakamı açıklandı. Bunun yanı sıra e, tüketici fiyat endeksi yıllık bazda yüzde iki nokta dört seviyelerinde açıklandı. Beklenti yüzde iki buçuk seviyelerindeydi ki bunun, e, özellikle bir iki gün kala enflasyon rakamlarının, e, bir iki gün öncesinde beklentinin biraz daha düştüğünü söylemek lazım. Yani bu beklenti aslında yüzde iki nokta altı seviyelerindeydi. Sonrasında yüzde iki buçuğa düştü ve zaten açıklanan sayı da yüzde iki nokta dört düzeylerinde. Zaten beklentinin altında açıklandı. Onun dışında çekirdek tüketici fiyat endeksinde de beklenti sıfır nokta üç seviyelerindeydi. sıfır nokta bir açıklandı. Bu, e, elbette enflasyon rakamlarının, e, beklentinin altında açıklanması e, A B D tarafına yapılan resesyon yorumlarının daha da artmasına yol açtı. Bu nedenle zaten aslında beklenen yükselişi tam olarak göremedik. E, Bitcoin tarafında dediğimiz gibi, e, şöyle Sizlerle paylaşalım. Evet, bu, bu saatler itibariyle enflasyon rakamları açıklandı ve piyasalar buna çok büyük bir tepki vermedi. Normal şartlarda beklentinin altında açıklanan enflasyon rakamı bizim için değerli. Çünkü Fed'in faiz indirimine gideceğine dair olumlu bir sinyal oluyor. Ama piyasalar buna dediğimiz gibi resesyon korkusundan dolayı çok büyük bir tepki vermedi. Peki Fed faiz indirimleri konusunda durumlar nasıl, ihtimaller nasıl? Önümüzdeki ay yani Mayıs ayında yapılacak olan önümüzdeki ilk toplantıda e, faiz indirimine gidilme olasılığı yüzde otuz beş seviyelerinde. Burada yüzde kırklara kadar yükselmiştik. yüzde yirmi sekizlere, yüzde yirmi beşlere düştüğü zamanlar da olmuştu. Şu anda yüzde otuz beş bölgelerinde, e, yüzde altmış dört nokta sekiz seviyesinde de e, Fed'in faizleri sabit tutma ihtimali var. Ama Haziran ayına geçtiğimizde burada artık e, yine yüksek ihtimalle bir faiz indirimine gidileceği, ama bu yirmi beş baz puan mı elli baz puan mı biraz bunu e, konuşacağız. yüzde elli dokuz seviyesinde yirmi beş baz puan, e, yüzde yirmi altı seviyelerinde de elli baz puanlık bir faiz indirimine gitme olasılığı var. Burada şunu da söylemek istiyorum. Buradaki e, Fed'in faizleri sabit bırakma olasılığı artmış durumda. Geçtiğimiz günlerde bu noktalarda değildi. yüzde on beşlere kadar bu sayı yükselmiş. Geçen hafta yani bir hafta öncesine baktığımızda bu oran yüzde beş nokta altı seviyelerindeymiş. Ee, burada bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Geçen haftaya kıyasla Fed'in faiz indirimlerine gitmeme olasılığı Haziran ayında biraz daha artmış durumda ama çok düşük bir ihtimal. Yine yüzde seksen beş seviyelerinde bir faiz indirimi göreceğiz. Ee, ama bu yüzde on beşlik e, değer de yine e, belirtilmesi lazım diye düşünüyorum. Temmuz ayına baktığımızda artık bu oran çok daha düşüyor. yüzde iki nokta dokuz seviyelerinde. Yani Temmuz ayına kadar kesinlikle bir faiz indirimi göreceğiz. Ama elli baz puan, ama yirmi beş baz puan, ama burada yine işte yetmiş beş baz puanlara kadar e, ihtimalleri görüyoruz. Özellikle yetmiş beş baz puanın da yine yüzde yirmi nokta dokuz seviyelerinde olduğunu, hiç küçümsenmemesi gereken seviyeler olduğunu belirtmek lazım. Şimdi grafiklere geçelim isterseniz. Grafiklerde ilk olarak S and P beş yüz ile başlamak istiyorum. A B D piyasalarında dün dediğimiz gibi bir geri çekilme yaşandı. Şöyle görüyorsunuz ve bu düşüş, e, sebebiyle, işte şuradaki geri çekilme sebebiyle, e, Bitcoin tarafında da bir düşüş yaşandı. Özellikle S and P beş yüzde işte beş bin yüz seviyelerine kadar bir geri çekilme geldi. Ardından tekrardan toparlamaya çalıştığını görebiliyoruz. E, şimdi burada Bitcoin tarafına da baktığımızda, e, Bitcoin'de de yine benzer bir tablo var. Şöyle dört saatliği açalım. dört saatlikte yine Bitcoin tarafında da görüyorsunuz. Bitcoin'de de şöyle bir geri çekilme, ardından sabah saatlerine doğru toparlamaya çalıştığını görüyoruz. Bitcoin tarafında özellikle seksen bir bin altı yüz bölgesi kısa vadeli önemli bir direncimiz. Eğer bu seviyelerin üzerinde artık güçlü kapanışlar yapabilirsek de buradaki düşen trend bölgesi yeni hedef noktamız olacak. Bu da ortalama şu an için baktığımızda seksen beş bin üç yüz, seksen beş bin dört yüz bölgelerine tekabül ediyor. Özellikle seksen yedi bin üzerindeki kapanışlarda bence, e, Bitcoin'i çok daha iyi noktalara taşıyabilecek seviyeler. Özellikle piyasadaki bu kötü haberlerin de biraz geri çekilmesi durumunda, işte gümrük vergilerinin azaltılması, karşılıklı anlaşmalar yapılması durumunda ben piyasaların buna olumlu tepki verebileceğini ve Bitcoin'in de bunda, e, en çok etkilenen, pozitif bir şekilde etkilenebilecek potansiyele sahip bir alan olduğunu düşünüyorum. E, bunun ana sebebi de şu: gümrük vergileri kripto tarafını etkilemiyor. Yani kripto tarafına herhangi bir şekilde vergilendirme vesaire yok. Aslında etkilenmesi de, e, saçma oldu ama sadece burada S and P beş yüzün, işte A B D piyasalarının, e, olumsuz bir şekilde gidişat göstermesi Bitcoin'i düşüren konu oldu. Yoksa burada gümrük tarifeleri tam aksine Bitcoin'in, kriptoların işine yarayacak bir konu. Ee, burada destek olarak baktığımızda yetmiş sekiz bin dört yüz bölgesi yine destek olarak çalışmış dün. Ee, bu nedenle bu seviyeler artık bizim için önemli bir nokta diyebiliriz. yetmiş sekiz bin dört yüzlerin aşağısında da yetmiş üç bin yedi yüz altmış, yetmiş üç bin sekiz yüz bölgelerine dikkat etmemiz gerekecek. Onun dışında Ethereum'dan devam edecek olursak Ethereum dün, e, biraz daha fazla düşmüş durumda ve ortalama bin beş yüz on altılı seviyelerden tepki almış. E, burada bizim için önemli diyebileceğimiz direnç noktası bin yedi yüz elli seviyeleri. E, Ethereum'da yine aynı şekilde bir düşen trend yapımız var ve bu düşen trend yapısının kırılabilmesi için bizlere gereken, e, ortalama iki bin üç yüz iki bin dört yüz dolar seviyeleri üzerinde kapanışlar yapmak. İlk etapta tabii ki burada, e, iki bin yüz dolar bölgesini ben önemsiyorum. Çünkü daha öncesinde pek çok kez direnç olarak çalışmış bir bölge ve Ethereum'un dört bin dolar bölgesine giderken ilk takıldığı bölge. Bu nedenle, e, iki bin yüz bölgeleri bence ilk önemli seviyemiz olacak. Eğer iki bin yüz seviyelerini aşabilirsek de burada artık düşen trend bölgesi yeni hedef noktası olacaktır. Destek olarak bin beş yüzlü seviyeler değerli. Eğer bin beş yüz dolar bölgesini kaybedersek de bin üç yüz altmış yedili seviyeler bir sonraki önemli destek noktamız. Onun dışında X R P'den devam edecek olursak X R P'de, e, dün de bir yükseliş gördük. E, baktığımızda aslında iki nokta sıfır dokuzlara kadar bir yükseliş gelmişti. E, ardından bir ufak geri çekilme yaptı. İşte A B D piyasalarındaki o düşüşle birlikte, Bitcoin'deki geri çekilmeyle birlikte X R P'nin fiyatında da bir doksan üçlere kadar bir düşüş yaşandı. Sonrasında yine kademe kademe X R P'nin fiyatının da toparlandığını görüyoruz. E, X R P'nin fiyatına baktığımızda bizim için önemli diyebileceğimiz direnç noktası iki yirmi yedi bölgesi. iki yirmi yedi bölgesinde hem bir kesişim noktamız var, düşen trend kesişim noktası, hem de daha öncesinde pek çok kez direnç olarak, destek olarak çalışmış bir bölge. Bu nedenle bu bölgelere dikkat etmemiz gerekecek. Eğer bu seviyeleri aşabilirsek iki buçuk dolar bölgesi, biraz yukarısında üç dolar ve artık yeni zirve noktalar bu seviyelerden sonra hedef noktalar olabilir diye düşünüyorum.
E, destek olarak bir doksan altı bölgesine dikkat etmekte fayda var. Biraz aşağısında bir yetmiş sekiz ve bir elli altı bölgeleri yine önemli destek noktalarımız. Solana'dan devam edelim. E, Solana'da dünkü düşüşü görebiliyorsunuz. Ortalama, e, yüz sekiz dolar seviyelerine kadar düştükten sonra yeniden toparlamaya çalıştı ve şu anda da önemli bir noktaya gelmiş durumda. yüz on yedi dolar bölgesi bizim için değerli. yüz on yedi seviyeleri üzerinde, hatta yüz on sekiz yüz on dokuz bölgeleri üzerinde güçlü kapanışlar yapılması durumunda bir sonraki hedef bölge artık yüz otuz yedi dolarlı seviyeler olabilir. Ee, burada yüz otuz yedi dolar seviyesinin aşıldığı senaryoda yüz altmış ve iki yüz dolarlı seviyeler sırasıyla sonraki güçlü direnç noktalarından olabilir. Destek olaraksa doksan sekiz dolar bölgesi kısa vadeli, e, Solana için önemli bir destek noktası konumunda. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.